Herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Serimizin ikincisine karşınızdayım. İzlemeyen arkadaşlar varsa Minecraft'ın birinci bölümüne gidip izleyip ondan sonra ikinci bölümüne gelebilirler. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? En son malzeme almıştık. Malzeme yapmıştık. Ondan sonra ne yapmıştık? Örnek şu 4 tane şey yaptık gördüğünüz gibi. Örnek vereyim, fırın. Malzememizi koymak için sandık. Çalışma masası. Yatak. Bunlar çok önemli. 4 tane bizim için vazgeçilmez parçalardan 4'ü. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen size şöyle düşünün. Örnek vereyim. Biz bunları yaptık. Değil mi? Biz bunları yaptık. Keşfe çıkmamız lazım. Yanımıza ne almalıyız? Sandığımıza bakalım ilk önce. Örnek vereyim. Abi bizim başımıza ne gelebilir? Zombi gelebilir. Mağaraya girebiliriz. Belki üstümüze başımıza bir şeyler almak için altındır bilmem nedir. Bunları çıkartmak için girebiliriz. Aksilikler de olabilir. Ölebiliriz, kalabiliriz. Savaşa girebiliriz. Ansızın bir zombi ordusuna karşı karşıya gelebiliriz. Gece biliyorsunuz oluyor. Orada yatak yok, bir şey yok. Ölebiliriz. En kötüsü ölebiliriz. İtemlerimiz orada kalabilir. Bu yüzden her zaman kendimizi bir adım öne atıp önlemimizi almamız gerekiyor. Şimdi yanınıza ikişer tane abi taş kazma, kürek, balta, taş kılıç, bunları ikişer tane yapacaksınız abi. Bunlar çok önemli. Niye? Yedeklik. Her zaman yedeklikle gidelim. Şimdi şu etleri bir alalım. Tamam mı? Bu arada kanalıma abone olmayanlar var. Abone olun. Like atmayı da unutmayın. Takipte kalın. Çok güzel şeyler gelecek. İnanın bana. Çok güzel. Siz değerli takipçilerime çok güzel videolar çekmeye çalışacağım. Şimdi en son bunları yaptık. Arkadaşlar kömürlerimiz hazır. Kömürü koyduk. Bizim karnımız acıkacak. Bu yüzden şimdilik bunları burada pişirene kadar biz bir sağa sola böyle bir şey yapalım. Kontrol edelim. Şöyle bir kontrol edelim. <clears throat> Şimdi çıkalım buradan hemen hızlı bir şekilde. Şimdi video ufak bir ara vereceğim. Hemen geliyorum. İsteyen arkadaşlar geçebilir.
Evet. Tekrardan ben. Tekrardan ben. Şimdi arkadaşlar çevreye gezelim bir bakalım, sağa sola bakalım. Çevreye gezelim bir sağa sola bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Buradan ne alabiliriz? Nasıl bir malzeme çıkartabiliriz? Şu inekleri bir alalım. Öldürelim. Çevrede şu anda hayvanları bir alalım. Bunların çünkü bizlere yünüdür, etidir. Bunlar bizim için çok önemli. Hayatta kalmak için önemli olan malzemeler. Bunlara dikkat edelim. Hem çevreye gezelim. Şimdi bizim evimiz nerede? Bizim evimiz burada. Şimdi biz mağaraya bir girelim ilk önce de. Şunu alalım. Bu bize lazım. Şöyle şunu da alalım. Arkadaşlar meşale yapalım biz. Meşale lazım bize. Olur da evimizi yurdumuzu kaybedersek sonradan sıkıntı olmasın. Ne yapabiliriz? Biraz hayvan keselim. Biraz hayvan keselim. Hayvan bizim için önemli. Şöyle. Bakın bunlardan çok güzel yünler çıkıyor arkadaşlar. Şu 4 tane meşaleyi niye aldım? Hem onu da göstereyim. Örnek verelim. Ben ev yaptım değil mi? Bak ev yaptım. Evim nerede şimdi benim? Burada bir yerde. Ev yaptım. En son burada bir yerde de. Bulacağım onu. Böyle benim gibi hata yapmayın sakın. Evinizi kaybetmeyin. Ev burada. Bakın. Şuradan birkaç tane blok keselim. Hızlı bir şekilde. Kazalım hemen. Alalım şu toprakları. Şimdi biz evimizi kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Ev eğer bakın bunu kesinlikle şey yapmayın. Bunu yapmazsanız evinizi kaybedebilirsiniz. Eviniz olmazsa eşyalarınızı bulamazsınız. Tekrardan ev yapmak, tekrardan baştan her şeyi inşa etmek sizin için zor olur. Oyundan fazla zevk alamazsınız. Şimdi mümkün olduğu mertebede şu ışığı yüksek bir yere koyun ki gece olunca burası parlayacak. Şöyle ben koyayım. Şöyle ben koyayım. Tamam, koydum böyle. Bu ne diyor? Mesela benim evim burada artık. Ben bu evi asla kaybetmem. Niye? Gece olsa da ben bu evi bulurum. Hemen şeyimizi alalım. Kılıcımızı alalım.
Şimdi gel bakayım buraya. Bunu al. Şunu da al. Bunlardan arkadaşlar elbise çıkar. Yani yün çıkıyor. Sonra elbise yapıyoruz bunlardan. Domuzlardan tabi yapmıyor. Sadece ineklerden olan şey malzeme. Evet, bunu da aldık. Ya inanın çok zaman oldu ve hani ben de o kadar çok şaşalı değilim. Ben de bazı şeyleri yeni yeni sizinle videoda görüyorum. Aklıma geliyor. Aklımda olanları yapıyorum. Aklımda olmayanları yapamıyorum zaten. Çevreyi almam lazım hızlı bir şekilde. Şuradan hemen karnımızı doyuralım. Evet. Şu domuzları bir hemen hızlı hızlı öldürelim. Yani bu oyun şöyle diyeyim. Hayaliniz mesela ne hayal kuruyorsunuz? Hayal dışı. Hayalinizde ne var mesela? Hayal olan kurduğunuz bir şey örnek vereyim. Ya sınırı yok ya. Düşünmenin sınırı yok bu oyunda. Hani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Adamlar size her şeyi sunmuş. Yani şu anda oyunun örnek vereyim %1'ini bile, bakın birini bile görmedik. Ne, ben de görmemişimdir. Yani bunlar değil yani. Birçok item var. Başka dünyalara gidebiliyoruz. Ya onu bırakın. Abi ejderha bile var. Oyunda ejderha bile var. Ama o burada yok. Onun yuvası var. Yuvasına gidiyoruz. Biz şimdi ölümlüdeyiz ya. Ölümsüze geçtiğimiz zaman, örnek ölmediğimiz zaman orada mesela taşlardan bir blok yapılıyor. O blokların içine bir şeyler koyuluyor. Onun dünyasına geçebiliyoruz. Atlardan bir şey çıkıyor mu? Bir bakalım. Bak evet, bunlardan da çıkıyor arkadaşlar. Oo bak ben bunu bilmiyordum. Atlardan da çıkıyor. Bak yeni öğrendim. Ya oyunda at yoktu arkadaşlar. At diye bir hayvan yoktu. Hani her şey yeni basit şey böyle usulü. Şey yapamıyorduk yani. O kadar şaşalı şeyler geçemedik. Biz de bizim için şudu. Bu klasik şeyleri yapıyorduk. Ondan sonra canımız sıkılıyordu. Yani bu daha fazla değil de bu biraz daha bize az sarıyordu. Aslında ölümsüzde daha fazla oynuyorduk bunu. Bakın buraya düştüğüm zaman gördünüz mü? Bak mesela buradan çıkamazsın. Buradan mesela çıkmanın imkanı yok. Zor. Bak gece oluyor.
Bakın hem güneşin doğuşuna bakın, batışına bakın. Ya çok güzel bir oyun aslında. Çok da tutulan bir oyun. Kömür bulduk, çok güzel. Hemen kömürlere bakın arkadaşlar. Oyunun en önemli parçalarından bir tanesi kömürdür. Kömür olmadan hiçbir şey olmuyor. Mağaralara kömürle yani kömürle dediğim ışıkla girmek zorundasın. Bak mesela ben onu iki de oraya koydum. Orada şu anda bir ışık var, görüyorsunuz mu? Karşıda bizim ev. Mesela ben o evi asla bulamazdım eğer onu koymasaydım. Çünkü hani gidiyoruz yani. Oyun bizi sürekli başka bir yerlere götürüyor. Bazen yolumuzu şaşırabiliriz. Evimizi aramak zorunda kalırız. Bulamazsınız. Ya bunun için ben de böyle bir yöntem yani kendime göre geliştirdim. Geliştirdim daha doğrusu, konuşamadım aslında. Ona göre ilerliyorum yani. Küçüklüğümde ne yaptıysam onu yapmaya çalışıyorum ben de. Fazla bir bilgim yok. Adamlar çok şey yapıyor bu oyunda ama yani biz daha işte birini bile yapamıyoruz yani, düşün. Bu neymiş? Aa. Bunlar ne? Bakır. Bakır mı bu? Bakır değil bu. Bu başka bir şey. Bakacağım şimdi ona. Bunlar çok nadir çıkan şeyler ya. Burada ne işi var ki bunlar? <clears throat> Sağlığımız full. Zombiler daha çıkmadı ama bence çıkmayacaklar da. Gece oldu. Ama genelde olurlar yani etrafta. Bak örümcek çıktı mesela. Örümcekler arkadaşlar. Bu bak geliyor bak. Bak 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 bak. Tipsiz geliyor bak şimdi, bak ne yapacağım ona bak. Bak ışığın yanına yaklaşamıyor. Şu yaklaşamıyor fazla ama bilmiyorum, ansızın gelebilir de. Onun sağ solu belli olmaz. Evet. Zehir. Beni görmesin. Onu öldürebilirsem güzel olur aslında ama arkadaşlar inşallah yoktur. Bakın. Kuru kemik. Dedim ya, bunlar sıkıntı arkadaşlar. Dikkatli olmak zorundayız. Böyle ansızın geziyoruz böyle deli deli, anladınız mı? Ansızın gelir. Atar oku ölürsün. Hemen girelim. Vuralım kafayı, yatalım. Gerek yok. Fazla aksiyona gerek yok. Yeter bu kadar. Ne almışık? Tamam, kömürümüz var. Aa bak. Yay çıktı arkadaşlar. Olaya bak. Gördünüz mü? Yay çıktı. Şanslıyız. Onun yapılışını da göstereceğim ama şu anda elimde malzeme yok. Bu öldürmüş olduğum şey var ya. Örümceklerden çıkıyor bu. Ne diyordu? Bir şey ünü yazıyor ama ne olduğunu bilmiyorum tam olarak. Hatta gösterebilirsem.
Ha bak dur, giysi de yapacağız şimdi. Neyse ben onu bulacağım. Ben onu biliyorum ama şu anda burada çıkmıyor. Tamam hemen şunlardan alalım. At semeri de yapabiliyormuş bak. At zırhı. Al al. Şimdilik kafamıza bir şey koyalım. Kafamıza bir şey koyalım, üşümeyelim arkadaşlar. E'ye bastığımız zaman, bu arada karakterimiz kız. Ben bunu istemedim ama o kendinden vermiş. Hop. Evet, artık kulaklarımız üşümeyecek. Olay bu. Yapılışları çok kolay. Hepsini göstereceğim. Olay bu. Bak burada da gösteriyor zaten. Kitapçıktan her şeyi araştırıp bakabilirsiniz. Oyun biraz daha kolaylık o sizin için kolaylık olsun diye yapmış aslında. Ben bunları biliyordum. Bunlar yoktu çünkü. Ne demiş? Aynı bak. Aynı mantık. Demirde, altında, sonra zümrütte, bunlar da bunlar yapılabiliyor. Aynı şey. Yani aynı hiç değişmiyor bunlar. Kask. Gördüğünüz gibi. Bak ne veriyor? Ceket, pantolon, kafalık, sonra çizme, deri çizme. Yani bunları atlardan çıkartabilirsiniz. İneklerden çıkartabilirsiniz. Bu malzemeler buralardan çıkar arkadaşlar. Şimdi ben mesela vuracağım kafayı, yatacağım. Uykum geldi. Sabah olsun. Bakalım ne olacak. O arada ben bir içecek içeyim. Hızlı doğduk. Fazla konuştuğum için videoda boğazım kuruyabiliyor. Evet. Şimdi. Yine bir şeyler toplanmış. Bunlar hep yani 5 para etmez aslında da. Olur da bir gün lazım olur belki. Ben öyle topluyorum işte. Şunları. Abi etler çok önemli ya. Bunları bir ayırmak lazım aslında. Ben bir 3. videoda bunları ayırıp ondan sonra bunları kullanabiliriz. Şunları al. Bunları da koy. Bunu. Bunlar mesela ihtiyacımızı... Bu ne? Yumurta. Çıkmaz ki burada. Aha çıktı. <laughs> Tavuklardan arkadaşlar bunlar çıkıyor. Bildiğin tavuk yumurtası. Tipe bak. Bundan sonra benim evimin arkadaşı. Evcil hayvan. Adını ne koyalım bunun acaba? Bunun adını tipsiz koyalım ya. Çok tipsiz bir şey baksana. Tipsiz. Evet. Şimdi şöyle Koyalım koyalım koyalım. Buna tuz. Tüy pardon, yanlış okudum. Kemik. Atlara bu arada atları evcilleştirebiliyoruz. He, evet bu şeymiş. Attı da zırh yapabiliyoruz. Yani giydirebiliyormuş. Bak bunu yeni öğrendim. Mesela ben bunu bilmiyordum. Burada değişik değişik şeyler var. Bu örümcek zehri. Yani şu anlık işimize yarayacağını düşünmüyorum. Buradan şuraya birkaç tane kömür koyalım. Şuraya gel. Hemen şöyle yapalım. Şunu alıyoruz arkadaş. Evet, bir de lamba yapımını da göstereyim. Koyduk. Böyle. Evet. Olay bu. Olayımız tam tamamıyla bu. Hemen kaç tane lazım? Örnek vereyim, 16 tane lazım. 16 tane alıyoruz. Geri kalanını buraya koyalım. 4 tane burada. Ne etti? 20 tane. Bize et lazım. Var mı et? Hadi inşallah et vardır. Et yok. Biz bir ava çıkalım. Ava çıkalım. Bir araştırma yapalım. Bir keşif yapalım. Bunlar da burada o zamana kadar pişsin. Şu anda 5 tane etimiz var. Şimdi burada bir tane ufak bir mağara var. Aslında ufak bir mağaralara da girsek mi diye düşünüyorum ama yok, burası mağara değilmiş. Burası klasik, ne olduğu belli olmayan bir yer. Bak şimdi bak. Neyse. Okumuz kalmamış. Dedim okla vurayım bunu da. Ya oklar çoğunlukla arkadaşlar nerede lazım olur? Ben mesela yaklaşamadığım zombileri okla öldürebilirim. Benim için vazgeçilmezlerden bir tanesi. Hem sağlık açısından gelip vurmuyorlar bana. Ben biraz daha onlara göre ön planda kalıyorum. Şimdi bizim gittiğimiz yer çok tuhaf bir yer. Şimdi buraya bir tane ışık koymak lazım. Evet bak buraya niye ışık koydum? Ben buralarda görürsem ışığımı görürsem evimi de görebilirim. Şimdi gireceğimiz yer çok tuhaf. Ya ben daha sonra da evimi değiştireceğim arkadaşlar zaten. Burası şu anlık öyle misine bir yer. Ama açıkçası fazla da sevmedim yani bu mevkiyi. Burada maymun falan var mıdır ya? Bilmiyorum, kaplan maplan bir şey de vardır burada arkadaşlar. Orman burası resmen.
Bu ne? Aa, çıkabiliyorum. Çıkabiliyorum. Tamam. O ne? Bak orada bir şey var. Bunlar ne böyle? Bunları neyle öldüreceğiz? Aa şey. Kahve çekirdekleri. Olaya gel. Burada kaplan da olur ha arkadaşlar. Burada kaplan da olabilir. Mağara da var. Çok güzel. Girelim mi? Girelim. Ama burası yıkılabilir. Yani burada başımıza çok şey gelebilir. Şöyle koyduk. Biz buraya kadar geldik. Tamam, ne oldu? Ne var yani burada? Tamam, buradan gidelim. Sen şaka mısın ya? Al işte. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. <clears throat> Bazen böyle mağaralar boş çıkabiliyor. İşin yoksa şimdi çık yukarı. İşte bu yüzden diyorum ya. Macera al sana macera. Şey, yedeklik her zaman önemli arkadaşlar. Mesela tuttu bu kırıldı. Ne yapacaksın? Burada kaldın. Gidemez. Düşünsene bundan 10 tane blok olduğunu. Buraya bir tane koydum. Bunu burada bırakacağım. Buraya girdiğimi anlayayım yani. Evet. Hadi be. Bu ne? Ben bu hayvanı eğitebilir miyim? Asla eğitemem. Bu bana saldırırsa var ya. Kurt. Bu kurt bildiğiniz kurt. Ama saldırmıyor. Bunları evcilleştirebiliyoruz. Bu kurt arkadaşlar, bu köpek değil. Ben buna vurursam var ya, bu beni gebertir. Ben biliyorum. Yani daha yeni yani bak daha neler göreceğiz. Bu daha hiçbir şey.
Ben şimdi evimi bulurum aslında da. Bak evim nerede? Bak evim nerede? Gördünüz mü? Evimin etrafından ayrılmıyorum fazla. Çünkü şu anda taşınabilecek kıvama gelmedik. O yüzden mümkün olduğu mertebede evimin etrafında dolaşıyorum. Siz de öyle yapın. Bak yumurta çıktı. La sen evden mi kaçtın? Tipsiz. Bakalım evden mi kaçmış? Evden kaçmışlar bak. Gördünüz mü? Tabi. Senin dışarıda ne işin var? He? Nerede bu? Gel lan buraya. Yürü lan eve. Eve yürü. Eve yürü. Tipe bak. Şşt. Eve. Sen bana mı saldırıyorsun lan? Bu da anası galiba ha. Anasını korumaya mı geldin? Bana bak. Sen benimsin bundan sonra, duyuyor musun? Bir yere gitmiyorsun. Gel eve. Yürü. La vuramıyorum. La git. La dursana yerinde. Tamam neyse. <clears throat> Bazen böyle şapşallıklar yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Gene bir şeyler bulduk. Olsun. Az çok demeden bir şeyler bulduk. Böyle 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 ilerleyeceğiz. Şimdilik videomun sonuna geldim. Arkadaşlar bir dahaki bölümde, yani 3. bölümde ne yapacağız? Mağaralara gideceğiz arkadaşlar. Bu bölümde, 1. bölümde item yapmayı gösterdim. 2. bölümde keşif. 3. bölümde mağara. 4. de saldırılar. Örnek vereyim, köy saldırıları. Çok şeyler oluyor. Böyle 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 ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bölümümüzün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz benim için önemli. Yorumlar kısmından da istediğinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.